Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve temmim lena bil hayr ya Allah. Hamd alemlerin Rabbine mahsustur. Salat ve selam Peygamberimizin üzerinde olsun, ailesinin üzerinde olsun, ashablarını, ashabının üzerinde olsun ve hepimizin üzerinde olsun. Değerli kardeşlerim, sohbetimizin konusu ihlastır, hasbiliktir. İhlas, öncelikle Yüce Allah Kur'an-ı Kerim'de ihlas ile ilgili neyi bize emretmiştir ve kimleri bize örnek olarak göstermiştir. Yüce Allah Kur'an-ı Kerim'de, yani Şuara suresinde peygamberlerin duasını şöyle buyurmuştur. وَمَا أَسْأَلُكُمْ عَلَيْهِ مِنْ اَجْرٍ اِنْ اَجْرِيَ اِلَّا وَمَا أَسْأَلُكُمْ عَلَيْهِ مِنْ اَجْرٍ اِنْ اَجْرِيَ اِلَّا عَلَى رَبِّ الْعَالَمِينَ. Peygamberler bunu söylemişler kavimlerine. Yani biz tebliğ ettiğimiz zaman, naşr-ı hak ettiğimiz zaman sizlere, sizden herhangi bir ücret talep etmiyoruz. Eğer ücretimiz varsa Rabbül Alemin bize versin. Değerli kardeşlerim, yani peygamberlerin davranışları, peygamberlerin hayatı bizler için örnektir. Onların ihlası bizim ihlasımız olması lazım ve o ihlası yakalamamız lazım değerli kardeşlerim. Yine de Tevbe suresinde Yüce Allah şöyle buyurur. وَعَدَ اللّٰهُ الْمُؤْمِنِينَ وَالْمُؤْمِنَاتِ جَنَّاتٍ تَجْرِي مِنْ تَحْتِهَا الْأَنْهَارُ خَالِدِينَ فِيهَا وَمَسَاكِنَ طَيِّبَةً فِي جَنَّاتِ عَدْنٍ وَرِضْوَانٌ مِنَ اللّٰهِ أَكْبَرُ ذَٰلِكَ هُوَ الْفَوْزُ الْعَظِيمُ. Sadakallahul azim. Yüce Allah erkek müminlere ve bayan müminlere söz vermiştir. Neyi? Altlarından nehirler akan cenneti söz vermiştir, vaat etmiştir. Onlar ebediyen orada kalıcıdırlar. Ve onlar için Adn cennetinden meskenler vardır. Ve rıdvanun minallahi ekberu zalik huvel fevzul azim. Allah'tan rıza, sevgi, rızası elde etmek ise o cennetten daha büyük bir nimettir, daha büyüktür. O büyük bir, azim bir kurtuluştur, feyizdir değerli kardeşlerim.
Yine de Yüce Allah peygamberlerin yani bir duası var. Hazreti İbrahim, bizim peygamberimiz Hazreti Muhammed Aleyhissalatu vesselam, İnne salati, Yüce Allah'ın emriyle, kul inne salati ve nusuki ve mehyaya ve memati lillahi rabbil alemin. Allah'ın emriyle bunu söyle ey Habibim. De ki namazım, ibadetim, hayatım, mematim Rabbül Alemin içindir. Yani bütün niyetim, bütün ihlasım, her şeyim Allah rızası içindir söyle. Değerli kardeşlerim, yani Kur'an-ı Kerim'de daha nice nice yani bu ayetler gibi örnekler vardır. Bu kadarıyla iktifa edeceğiz. Peygamber Efendimizin hadislerine biraz bahsedeceğiz ihlasla hakkında. Feketebet Aişetu radıyallahu anha ila Muaviyete. Ayşe annemiz, Allah ondan razı olsun, Muaviye'ye bir mektup gönderdi. Selamun aleyk emma ba'd. Allah'ın selamı üzerinde olsun. Bundan sonra şöyle dedi. Ben semi'tu Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem. Ben Resulullah'tan şöyle işittim. Yekul men iltemese rıda'allahi bisahatin nas kefahullah. Her kim yani Allah'ın rızasını ararsa bisahatin nas, insanlar yani benden küssünlerse de küsseler de yeter ki ben Allah'ın rızasını yakalasam, yani arasa Allah ona kafidir. Allah onu insanların şerrinden korur. Kefahullahu me'uneten nas, yani Allah onu insanların eziyetinden korur. Ve men iltemese rıza'en nas bisahatillah ve kelehullahu ilen nas. Her kim de insanların rızasını ararsa bisahatillah, Allah'ın gazabı ile, yani insanlar benden razı olsun, yani Allah beni sevmezse de bir şey olmaz demesi ile Yüce Allah onu insanlara bırakır değerli kardeşlerim. Demek ki ihlas, her kim Allah için Allah hakkını korursa Allah da onu korur. Her kim Allah'tan ipini koparsa Allah da yani onu muhafaza etmez değerli kardeşlerim. Yine de Peygamber Efendimiz Ebu Hureyre'den, Peygamber Efendimiz'den rivayet etmiştir. Kharaca raculun yazuru ahan lehu fi qaryetin uhra.
Bir adam çıktı, başka bir köye doğru gitmeye başladı. Din kardeşini ziyaret etmek için. Yüce Allah da bir melek gönderir insan şeklinde. Der ki ona, sen nereye gidiyorsun? O da diyor, bu köye gidiyorum, benim bir din kardeşim vardır, onu ziyaret edeceğim. Diyor, o sana bir iyilik etmiş, o iyiliği eda etmek için mi gidiyorsun yoksa başka bir şey için gidiyorsun? Yok. Allah rızası için onun ziyaretine ben gidiyorum. O melek orada o insana şöyle der. Yüce Allah, ben bir melekim. Yüce Allah beni gönderdi. Sen Allah rızası için gidiyorsun onun ziyaretine ve Allah için onu seviyorsun. Sen bil ki Allah da seni seviyor. Değerli kardeşlerim. Demek ki eğer biz birbirimizi seversek Allah da bizi sevecek. Eğer biz birbirimizden nefret edersek, birbirimizden uzak kalırsak Allah da biz Allah'tan uzak kalacağız. Her zaman yani Yüce Allah'ın bu ayeti kerimesi hep aklımdadır. Hucurat suresinde. Bismillahirrahmanirrahim. İnnemel mu'minûne ihvetun fe aslihu beyne ahaveykum vettekullâhe leallekum turhamun. Ben diyorum ki eğer ki ümmeti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bu ayeti tek amel ederse ümmeti Muhammed aleyhissalatu vesselam yani izzeti kamil, yani büyük izzete nail olacaktır. Büyük izzeti yakalayacaktır. Galibiyeti yakalayacaktır. Büyük şerefi yakalayacaktır. Yani Yüce Allah şöyle buyurur. Ancak ve ancak müminler kardeştirler. Yani kardeşlik dinden gelir. Kardeş olamaz. Orada innema hasır var. Kardeş olamaz. Ancak olur müminler kardeştirler. Ve Allah'tan sakınınız ki evet feaslihu beyne ahveykum, kardeşlerinizin arasını bulun. Allah'tan sakının. Leallekum turhamun, umulur ki muhakkak siz Allah'ın rahmetine kavuşasınız. Değerli kardeşlerim, eğer biz birbirimizi yani birbirimize kardeş olmasak, eğer Allah'tan sakınmasak, yani Allah nasıl bize merhamet edecek? Nasıl izzeti, galibiyeti nasıl yakalayacağız değerli kardeşlerim? Demek ki yani bizim yükselişimiz, bizim yükselişimiz nedir? Uhuvvettendir, muhabbettendir, ihlastan geçiyor değerli kardeşlerim.
Sohbetimi yine de peygamberlerin duasıyla bitirmek istiyorum. Yani Ya Rab, namazımızı, ibadetimizi, yani hayatımızı, mematimizi Rabbim kendisi için kılsın. Rabbim bizleri imanla, Kur'an'la ve ruz-i mahşerde Habibi Kibriya'ya, onun şefaatine nail eylesin ve bizi de onun ümmeti şefaati içinde mahşur eylesin, haşr eylesin.